Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere biyoloji kampından bahsetmek istiyoruz. TYT ve AYT kampından bahsetmek istiyoruz. Kampımız 17 Eylül Cumartesi akşamı başlayacak. 17 Eylül'de başlayacak ve Eylül ayı boyunca ücretsiz yapılacak. Yaklaşık yani şöyle tahmini 6 ders veya 7 ders, yani 7 gün boyunca ücretsiz olarak derse girebileceksiniz. Hem dersin nasıl işlendiğini göreceksiniz. Sizde faydalı olup olmadığını göreceksiniz. Ona göre Ekim ayında başlayacak olan ücretli derslere katılmak isteyen arkadaşlar olursa devam edebilir. Katılmak istemeyenler katılmayabilir. Tamam mı? Böyle bir imkan sunduk sizlere. 17 Eylül'de başlıyor. Eylül ayı boyunca ücretsiz olarak yapılacak derslerimiz. Yaklaşık 6-7 ders dediğimiz gibi. Arkadaşlar bu dersler pazartesi ve cuma akşamları yapılacak. Saat 8'i 20 geçe başlıyoruz akşam ve haftada 3 saat, işte haftada 6 saat veya 7 saat şeklinde ders yapacağız. Yani pazartesi günü 3 ders, cuma günü 3 ders şeklinde, bazen de rehberlik dersleri yaparak bunu 4'e tamamlayacağız. Güzel bir şekilde sizin konsantrasyonunuzu sağlamış olacağız. Arkadaşlar bu kamplarımız, yani bizim ders işleyiş videolarımız şöyle yapılıyor. İlk önce konu anlatımı yapılıyor. Konu anlatımından sonra da yaklaşık 100 tane soru çözümüyle devam ediliyor. Birlikte soru çözülüyor. O konuyla alakalı bütün soru tipleri alınıyor ve onlar güzel bir şekilde size detaylı şekilde anlatılarak çözülüyor. Ondan sonra ilerleyen dönemlerde arkadaşlar bu kamplarda bittiği zaman mesela TYT konularımız bitti. Hemen tekrarlarımıza başlıyoruz. Nereden baksan bütün TYT konularını yıl boyunca 3 defa tekrar ediyoruz. Baştan sona kadar 3 defa TYT tekrarı yapılıyor. Aynı zamanda sonlara doğru TYT ve AYT denemeleriyle de tekrar mahiyetinde sorular çözülmüş oluyor. Yani gerçekten bu kampa hakkıyla katılan insan, sonuna kadar devam eden insan TYT'de 6'da 6, AYT'de de 13'te 13 çok rahatlıkla yapar hale gelecek. Bak 0 bir insandan bahsediyorum. Eğer sıfırsa, biyolojiye azıcık ilgisi varsa 13'te 13, 6'da 6 net yapabilir hale çok rahatlıkla geleceğini söylüyorum. Tamam mı? Dediğimiz gibi Eylül ayı boyunca bu kampımız ücretsiz olacak. Ekim ayında sizlerle birlikte belirleyeceğimiz ücret karşılığında Ekim ayı boyunca devam etmek isteyen öğrencilerimiz devam edebilecekler. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım bir sonraki bir katılmak isteyenler, şunu da söyleyelim. Instagram'dan Sen Anlat Hocam, Sen Anlat Hocam hesabından direkt olarak oradan takip edip DM'den bize yazabilirler. Veya Instagram kullanmayan arkadaşlar Sen Anlat Hocam 0 Hocam 0@gmail.com'dan bizlere ulaşabilir. Tamam mı abicim? Bir daha söylüyorum. Ya Sen Anlat Hocam hesabından direkt olarak Instagram'dan DM atabilir veya senanlathocam0@gmail.com adresinden bizlere maille dönüş sağlayabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.